Ey insanlar! Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi
Ê ku rengê wî spî ye ji evê reş û sor daha baştir nine.
ولا لأحمر على أسود ولا أسود على أحمر.
Epërsia i takon besimit dhe frika ndaj Allahut.
Nothing shall be legitimate to a Muslim which belongs to a fellow Muslim unless it was given freely and willingly.
Farklı yerlerde, başka dillerde veda hutbesi okunurken kalpler bir ezanla birleşiyor. Dilde farklı, kalpte bir olan umut için, insanlığın sahip olduğu en önemli değer, insan onuru için bin üç yüz seksen iki yıl önce eşitliği, adaleti ve insanı sevmeyi emreden peygamberin ışığında, affedenlerin ve barışanların dünyasını kuralım. O nurla onurlandık.